Arkadaşlar video çekiyorum. Ee, tek başıma çekiyorum tabi. Yani hani ilk abimle falan çekmiyorum. Burada sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Biraz e, şey boğazım ağrıyor da o yüzden. Şimdi Survivor'da olduğuma emin olayım. Tamam. Aa, bir dakika, burası şey değil mi? Ha evet, buradan biraz tahta toplayayım. Bu odunları biraz olsun seviyorum. Bayağı bir toplayayım ki şey yapayım. Ben böyle pek kesemiyorum. O yüzden direkt balta yapacağım. Ee, bu arada oyuna yeni bir şey ekle ekledim. Tabii o şeyde e, kazma uygulamasında şey e, tam böyle çubuk var. Tam anlayamadım ne işe yaradığını. Ama galiba şey yarıyor. Eee <clears throat> ona şey yapabiliyorsun galiba. Orları biliyorsun. Ay orların mesela hani e, demir demirin nerede olduğunu, altının nerede olduğunu buluyorsun galiba. Neden? Çünkü e, onu öyle yaptım, buldum. Ay bulmadım da yani. Çünkü modda öyle yazıyordu. Oraları falan bulabilirsiniz diyordu. Yani pek bilmiyorum. Kaç tane oldu? elli bir tane oldu. Odun oldu. Ben bundan bayağı toplayayım çünkü uzaklaşacağım buradan bayağı. Veya uzaklaşmam. Ama yani herhalde birazcık olsun uzaklaşırım. Burada ben daha Nether portalını da açacağım. Aslında çok uzun sürmez. Bir dahaki bölümü açarım. Burada e, burada bir tane ev yapacağım. O World'u Creative'de yapacağım. Çünkü o kadar malzemeyi toplamam biraz uzun sürer. Yani birkaç e, en fazla bir yani bir on üç bölüm falan sürer. O yüzden direkt ben şey koyulacağım. Creative'de yapacağım. Veya eşyayı Creative'de alırım. Survivor'da yaparım. Yani öyle bir şey yaparım. Yün. Tamamdır. Gel lan buraya. Çıkma lan oraya. Çıkma çıkma.
Hı. Geriye iki tane kaldı. Şunları da alayım. İleride bunu zora getireceğim. O yüzden biraz et toplayacağım. Şunları da alayım. Bu beyaz ağaçları da seviyorum. Bir de o şey yani şu normal e, odunu onu da seviyorum. Daha beyaz odun bana daha böyle güzel geliyor. Gel lan buraya. Bir de acaba bunu eşleş ay şey evcilleştirdiğimizde bunların şu boynuzları gidiyor mu? Yani biliyorsanız bir yazar mısınız yorumlarda? Veya ben deneyen bir ara. Siz yine de bir yazın. Hoppa. Koyun yok mu? Aha üç koyun tamamlandı. Şu anda iki koyunum var. E, iki koyun şeyim var da. Şurada bir tane daha gördüm. Onu da gideyim. İnşallah gitmemiştir. Gitti herhalde ya. Yok yok gitmemiş, tamam. Heh, bu. Ben burayı tamamen temizleyeyim o zaman. Biliyorum burası e, biraz şey gelecek. Sıkıcı gelecek. Siz büyük bir ihtimalle e, şey yaparsınız. İlerletirsiniz. Herhalde bu yeter. Bu odun yeter herhalde. altmış dörtlük olmuştur. iki altmış dörtlüğe gelir herhalde bu. Bir altmış dörtlük oldu. iki yirmi ay bir altmış dörtlük yirmi üçlük. Evet. Ay yok, iki altmış dörtlük varmış. Ben neyse bu kadar yeter, ben gideyim. Ay dur, şuradan bir tane de kazma yapayım. Şuradan kazma buldum. Ne? Yaptım, evet tamam. De bunun tıkanık. Şimdi şu tarafta bir yerlerde zaten şey vardı. Taş, direkt oradan kazayım. Şurada. Ha, burada kömür de varmış ya. Kömürlerle torç yapacağım ben. Yani şey yapmak için. Çünkü kazmaya pek geçemiyorum. O, orada zaten istediğini alabiliyorsun. İstersen kömür bloğuyla beraber alıyorsun. Yani Creative'deymiş gibi. Ama sadece Creative'de alamıyorsun onları. Yani Creative'e geçince oradaki eşyaları alamıyorsun. Buradan sekiz tane daha toplayacağım. Ve işte bir biraz toplayayım.
Ben burada polis setimi de çekeceğim. Çok güzel. Yani şeyle bütün büyüleri koyuyorum içine. Ama hepsinde yüzü. Eklem bacaklara vuruşu ne demek acaba? Onu pek bilmiyorum. Ya evet tamam. Hoppa. Şuradan. Bu daha tırmanmaya çalışıyorum. Ya çıksana. Ha. Burada bu odunlarla yarısıyla herhalde şey yaparım. Yani birkaç tanesiyle ev yaparım. Ve lütfen like atmayı unutmayın. Bugün biraz kısa geçeceğim. Ee, ya sadece ev yapıp bitireceğim. Şu çubukları da alayım. Ay. Yok. Ay yok, bunda zaten ölümsüzlük yok değil mi? Sadece creeper patlayınca ölüyorsun galiba. Evet. Çünkü Survivor'da denemiştim. Ultra Creeper patlatmıştım. Onunla öldüm. Hem de ölümsüz demişti şey. O, onu yayınlamadım da. Yani çektim ama yayınlamadım. Çünkü kötü oldu. Şey yaptım. Yani yanlışlıkla şey yaptı. Arama kaydı geldi oraya. Hani yayınlamadım o yüzden. Sıkıntı olur falan diye. Yani kötü gözüküyordu zaten. Çünkü kendim de izledim. Beğenmezsiniz zaten. Oha, çok güzel yer buldum. Uf, mis gibi. Hmm, sen... Aa, şurada bir ada var. Gitsek mi? Yok, değmez ya. Ben özellikle ada keşiflerini seviyorum. Bazı, ben bazen böyle tek adalarda çıkıyorum. Hep adanın her tarafını dolaşıyorum. Ondan sonra diğer adaya taşınıyorum. Ondan sonra diğer ada varsa hep öyle. Tamam, şimdi ev yapmaya başlayayım. Şunu kır.
Bu arada diğer e, diğer şeyimde e, diğer yani diğer şey Lifeboat da çekeceğim kısaca. Diğer kanalımda. Onu kanalı da açmadım ama açtığımda yayınlayacağım yani direkt. Küçük bir ev yaptım ya, çok fazla küçük olmadı. Neyse ben şimdi craft, e, crafting table koyayım. Bir yatayım. Sabah bakarız. Ya ay yat. Sabah mı? Ha şimdi sabah mı? Hala sabah diyor. Hı. Bunu bir de sabah yapamıyoruz. Li, li, leave bed desen de bir şey olmuyor. Belki bir arkadaşım olursa, yani bir arkadaşım e, gelirse, onunla Minecraft yüklü olursa bir ikimiz beraber çekeriz. E, yani ikimiz aynı world'da çekeriz. Hatta bir kere çektim de onu yayınlayamadım. O da kötü kaldı. Öyle. Aslında o kötü kalmadı. Video açık unutmuşum. Bayağı bir süre geçmiş. Şimdi ben ilk önce onda Lifeboat oynadım. Sonra kapadığımı sandım. Unutmuşum kapamayı. O kötü olurdu. Ee, şey yayınlamam istiyorsanız onu o onu yayınlarım valla, yorumlara yazın. Ben direkt yayınlarım yani istiyor sev severseniz. Çünkü açık kalmış. Hani ben Lifeboat oynadım, ondan sonra başka olaylar falan oldu. Yani isterseniz yayınlarım. Sorun yok. Çiçekleri de toplayayım. Aslında mantık açısından vazo yapılırken içine e, yani craft'ta şey olması lazım. Hani öyle bricklerden yapıyorsunuz ya. üç tane brick koyuyorsunuz. Bucket yapma, bucket şeklinde üç tane brick koyuyorsunuz ya. Onun ortasına bir de toprak koymak lazım aslında mantık açısından. Yani değil mi? Bayağı geniş yaptım. Ay yok, bu değişmiyormuş.
Bir tane bundan yapacağım. Bir tane şundan, bir tane de şundan. Hayır. Bakın böyle şeyine bakın, bir e, işte içine bir şey olmadı geliyor. Bir de ateşli geliyor. Bu arada görünmez blok yapmak istiyorsanız e, şey önceki bölümde zaten e, bundan birkaç bölüm önce söylemiştim başka bir world'de. Şimdi ilk önce yere bir cam koyun. Ondan sonra onun arkasına, önüne, yanına, son, sağına, soluna falan bir tane plak koyun. Yani tahta plak olur, demir plak olur, ne olursa olsun. O zaman oluyor işte. Şimdi buraya ne koyayım? Şunları koyayım. İş yar işime yaramıyorlar. O uçtan şey zaten bunlara yetmez de. Şuradan şunları alayım. Biraz odun keseyim. Bir de ses geliyorsa e, onun için de özür dilerim. E, annem, anneannem bir konuşuyor da. Crafting table şuradan gözüküyor. Yakına konuşuyoruz o zaman. Aa, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Güzel olur mu bilmiyorum. Şöyle koyacağım. Şöyle, şöyle. Şey sesi geldi. İnek sesi. Of, ne kadar şey yapmışım. Arkasına. Aa, inek de buradaymış.
Arkadaş, bir arkadaşım gelirse onunla beraber şey çekeriz. Zengin fakir. Ama zengin fakir bana çok güzel gelmiyor. Ya bana biraz ezik geliyor. Bazıları zengin fakir oynuyor çektiklerinde. Ama bana ezik gibi geliyor. Ama yani çekebilirim. Evimiz şimdilik biraz açık olacak. Şuralara cam döşeyeceğim. Or şu orta ikiye. Burada bir birli. Buraya kapı kuracağım. Orada da birli. Tamam böyle işte. Şunu şu odunları koyayım. Şu taşı da koyayım. Ya ben niye baltayla yapmıyorum? Direkt. Herhalde tek atarım. Yok atamıyorum. Ben sadece şeyle tek atabildim. Bir sopam vardı benim. Onunla tek atabildim. Sopa on vuruyordu. Galiba damgası ondu. İneğin canı on ya. Direkt attı. Tek attı yani. Ben burada direkt elmas set çekeceğim herhalde. Şunları dikeyim. Bunları cam yapmak için alıyorum. Ee, bir dakika. Tamam. Şimdi e, burada şu camları koyayım ilk önce şeye. Ay santları koyayım fırına. Sonra buraya şu on dokuzunu koyayım. Ay bunu neden aldım ya?
Güzel oldu mu acaba? Şöyle. Güzel. Buradan neden acaba camlar aranca X P geliyor? Bir tane gerekiyor. Tamamdır. Bunları da alayım. Tamam. Neyse birkaç daha bir şeyler yapayım. Maden açsam mı? Direkt. Bazı kişiler Herobrine, Herobrine çekiyor böyle. Ama Herobrine olmuyor. Hani Herobrine ile ilgili film çekiyor. Ama Herobrine olmuyor. E tabi Herobrine, Herobrine gerçekten olanları demiyorum. Bazılarında olmuyor. Burada arkadaşım daha gelecek. Akşama doğru. Onunla beraber bir tane daha çekeceğiz. Onu da bir e, öyle bir öğlen ay şey şu anda saat e, saat pek bilmiyorum ama üç gibi. Ay dur. Bu arada bildiğime göre fazla meşalede kalınca canın gidiyor. Yani fazla meşalenin üzerinde kalınca meşale canın gidiyor ara diye biliyorum. O yüzden ben ölümsüz, ölümsüz ol, olmadığım yerlerde meşalenin üzerinde pek kalmıyorum. Ben beş on saniye.
Ah demir. Çok güzel. Daha ne yeni başladım, direkt demir oldum. Burada demir bulamasaydım ben şey yapacaktım. Kaydede alacaktım. Demir bulamam sanıyordum ha. Ama direkten buldum. Tam piksel galiba sadece demire kadar kırıyordu. Altında demir kırıyordu galiba. Şimdi ben bu birinci demir buluşum. Birkaç kere daha bulmam lazım ki hani piksel falan da yapayım. Altın bulursam direkt kazarım. Buraları da biraz aydınlatayım. Şöyle. Burada sabah yağmur yağıyordu. Ve zaten annem evden çıkmıştı. O yüzden şey yapamadım. Video çekemedim. Yoksa sabah da çekecektim. Ve hoş.